Yani bu gerçekleri konuşursan bu budur.
Şimdi şu olay var. Biz bu ülkede yaşayan insanlar olarak, tamam mı? Etnik köken şu bu önemli değil. Senin başka bir sorunun var. Ben Türk'üm, benim başka bir sorunum var.
Abi bizim Türk'le Kürt'ün bir sorunu yok.
Öteki Çerkez onun başka bir, yani insanların sorunları. Evet.
Siyasetinin Kürtler üzerinde yaptığı bir sistem vardır.
Tabii tabii. Evet.
Yani adam işi gücü MHP ile sanki bu ülkenin tek sahipleri bu MHP ve AK Parti'dir. Ya Kürt'ü de sahibidir. Kürt'ü de sahibidir.
Tabii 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 tabii.
Sen Kürt adına bir milletvekili dışarı bırakmadın. Kürt adına bir belediye başkanı bırakmadın. Hepsini içeri attın. Nerede benden insan hakları? Nerede benim kullandığım oy nereye gitti? Sana vermek zorundayım. Nerede insan hakları? Nerede içindeki 30 milyon Kürt var? Nerede bu insanların hakkı? Nerede ana dilde İngilizce okullarda zorunlu var, Kürtçe yok. 50 tane sana Suriye, Arapça, Pakistanca, Fransızca tabela, İngilizce tabela görün. Bir Kürt tabela oldu mu sen veya çocuğun hemen orayı taşlarlar. Beni terörden diye içeri atarlar. Doğru mu? De ki doğru değil. Doğru.
Evet.
Kürt'ün bu Türkiye'ye ne zararı vardır?
Şimdi abi sen bir tek işin bir tek noktasından bahsediyorsun.
Her noktasına bakıyorum.
Şimdi ülkede binlerce.
Laz yayasın orada kimse ellemez.
Tamam ben seni anladım. Şimdi bak ülkede sadece o sorun yok.
Evet.
Şu anda Türk'ün sorunu, Türklerin de sorunu var.
Başta o sorun var abi. Hayır.
Sadece Kürtlerin değil.
Ya herkesin sorunu vardır.
Bütün insanların sorunu var.
Ama ana sorun Kürtlerle Türklerin ana sorunu nedir?
Evet.
Kürt'ün ana sorunu nedir?
Hepsinin ana sorunu ekonomi kardeşim.
Hayır.
Ekonomi düzelirse hiç kimsede bir sorun kalmaz.
Ekonomi düzelirse Güneydoğu'ya düzelmiyor. Sadece bu tarafa. Oraya askeriye ancak dağları bombalar.
Hepsi oraya düzelir, her tarafa.
Ancak senin benim 3-4 milyon benim Kürt insanım cezaevlerinde.
Şimdi abi doğru söylüyorsun da bu işi ideolojik bak.
Doğru söylüyorum tabii ki.
İdeolojik yaklaştık mı tartışma sürer gider. Akşama kadar.
Yok ya sürsün biz de tartışıyoruz biz iki büyük.
O değil. Ülke kendi içerisinde bu insanlarla beraber burada yaşayan halklar kim olursa olsun nasıl yaparız da iyi bir şeyler olur. Yani umutlu bir Türkiye olur. Huzurlu bir ülke olur. Biz bunun peşine düşelim. Şimdi sen Kürt'ten bahsediyorsun, öteki diyecek Çerkez.
Tamam da Kürt Türk kardeş değil miydi? Değil mi?
Ya, gene kardeş canım.
Hayır, Kürt'ü siz tırnak gibi yaptınız. Uzadıkça kestiler.
Siz deme ben öyle şeye katılmıyorum ben.
Ya ben seni yani geneli diyorum.
Evet. Yok öyle sen biraz şey farklı düşünüyorsun.
He?
Şu anda Türkiye'de Kürt Türk sorunu diye bir şey yok.
Abi ya olur mu? Vardır abi. Kürt'ün sorunu yok mu?
Yok. Var, var Türk'ün de benim de var.
Tabii sen ne var? Ama acil sorun hangisidir?
Onu sorsak herkesin var. Sorunu acil sorun paradır kardeşim şu anda.
Terörün bitmesi için.
Para. Parayı hallettim hepsi çözülür.
Ya para hallettim o da ne?
He, Allah'ın izniyle tabii yok abi.
O da sende de yok, bende de yok, hiç kimsede de yok.
Tamam işte olursa çözülür.
O da hal olmayacağı için.
Olmazsa böyle konuşmaya devam.
Ne olur? Çerkezi de, Boşnak'ı da, Laz'ı da hepsi birleşmiş tek Kürt. Aman tek Kürt müsün?
Yok abi yok.
Aman aman iti bağlama havluya, Kürt'ü koyma bilmem havluya.
Onların da sorunları var. Sadece tabii.
Böyle bir şey çıkartmışlar. Ne mutlu Türk'üm diyeni ben mi yazdım?
Yok abi yok. Sen de diyor ki ben Kürdüm, ne mutlu Kürdüm diyene.
He, he. Ben ne mutlu Kürt'üm dediğin zaman zindanlarda 20 sene seni gibi savcılar beni yargılar.
Hiçbir şey olmaz.
He, ya sev ya terk et yazı yazıyor. Ben seni sevmek...
Bak ne güzel bayrağı taşıyorsun, iş bitmiştir. Başka bir şeye gerek yok.
Ben Türkiye bayrağını taşıyorum. Ben Kürdüm diyorum.
He, tamam.
Bak ben Kürdüm.
Ne güzel. Evet.
Ama ben Türkiye'liyim. He, Türk değilim. He, Türklerin gıcığım da yok. Türkleri seviyorum da. Bak bayrak taşıyorum.
Tamam ne güzel. Tamam.
Ama burada bir Kürt sorunu var. Türkiye'de Kürtlerin sorunu vardır. Yok deme.
Abi.
Türklerin sorunu Kürtlerinki kadar yok. Ben de sana söylüyorum. Diyarbakır'a niye kayyum atıldı? Sorun niye?
Sadece oraya atanmadı, bir sürü yere atandı.
Niye İmamoğlu'nu atmıyor? Mardin'e niye atıldı?
Tamam, sen Abi Türkiye'deki sorunların bir parçasını dile getirdin.
Neden İzmir'e atmadı?
Şimdi başka sorun yok. Onlardan bahset.
Ya, vallahi bunların içinde 50 tanesi Kürttür. Biri çıkıp da gerçekleri korkar söylemeye. Çünkü ya ben açık söylüyorum. Gelsinler beni yakalayıp götürsün. Konuşsun tabii ki abi, fikirlerini konuşsun. Evet, yani Türkiye'de adalet arıyorsan Bülent Ersoy'dan çocuk bekleme gibi bir şey olur bu. Yani Türkiye'de artık adalet kalmamış.
Yok abi.
Adalet kimlere çalışır? Fakirlere çalışır. Evet.
Olduğunu savunmuyor zaten.
Evet. Şimdi bak 2 gün sonra biri belki benimi alacak. Alsın. Ben hiç ondan korkmuyorum. Hiç korkmuyorum.